Daha önce sokak atadığımız personellerimiz var. Bu personeller de her gün o çalıştıkları bölgelerde işe başlarken selfie yapmak zorundalar. Aynı şekilde işe çıkış yaparken de selfie yapıyorlar. Biz de bu, bu sayede hem onların kontrolünü sağlıyoruz hem de vatandaş bir şikayet geldi mi evet bizim personelimiz burada demek için. Ayrıca atadıkları sokaklarda, yaptıkları sokaklarda e, temizliyorlar mesela. Hemen fotoğraf çekiyorlar beş altı tane. Biz, biz burayı temizledik. Onu dedikten sonra da haritamız var bizim. Haritamızda da yeşile dönüyor. Haritada da araçların anlık G P S konumları var. İşte bak e, bölge dışına çıktılarsa yine bize bildirim veriyor. İşte Osmangazi dışında arkadaş diye bildiri veriyor bize. Şimdi mesela bu aracımız plakası burada yazıyor. Kaç kilometre hızla gidiyor? otuz dokuz, kırk, kırk bir. Aynı zamanda saati de yazıyor, dakikası da yazıyor. Mesela araç seksen üzerine çıktığında bizim bir şeyimiz var. seksen üzerine çıksın dediğimizde bize bildirim geliyor. Bu araç seksen üzerine çıktığı için. Şimdi aracı, araçlarımızdan biri mesela şurada çöp konteynerini alıyor. Anlık, aynı zamanda şu anda da fotoğrafını da çekiyor. Hem anlık canlı konumunu alıyor hem de fotoğrafını çekiyor aynı zamanda. Fotoğrafını çekince de aynı şekilde bize hemen bildirim geliyor. Bu çöp konteyneri alınmıştır. Bilginiz olsun diye fotoğraflarını da biz buradan saklıyoruz. Onun dışında mesela elle aldı az önce arkadaş burada yine. Elle aldığında da yine bize bildirim geliyor. Bu arkadaş elle almıştır diyor. Griye döndürüyor benim konteynerimi aynı zamanda da.
Şunu aç.
Bir dakika şöyle. Şimdi arkadaşlarımız mesela bir yandan elle aldı biri. Şimdi elle aldı. Bunu da algılıyor kameramız. Aynı zamanda bunu da fotoğrafını çekiyor. Bunun da fotoğrafını çekti, algıladı. Şimdi tekrardan bunu fotoğraflarımı çekmeye başladı.
Uyarı mı veriyor?
Uya-, uyarı vermiyor. İşte araç griye gir-, griye dönüyor.
Hı.
Bizim mesela yeşile dönüyordu sistem. Şimdi griye dönüyor. Griye dönmesinin sebebi de işte elle aldığı için biz onu kontrol ediyoruz. Yani neden almış bunu? Bakıyoruz fotoğraflara, ha, tamam hepsini almış diyoruz. Çünkü elle aldıktan sonra artık griye dönüyor. Elle almasa griye dönmeyecek hiç. Süpürge personellerinin, e, temizlendiği anda fotoğraf çekiyorlar. Fotoğraf çektikten sonra normalde kırmızı olan haritamız bu şekilde hemen yeşile dönüyor. Osmangazi'de şu anda temizlenen cadde, sokaklar burada mevcut. Takip sisteminde arka, arkada yapay zeka destekli kameralarımız var. Daha önceden, e, sokaklarda olan şu anda işte mesela Çirişhane Mahallesi, Çirişhane Mahallesi'nde birinci kenar sokakta numara altıdaki konteynerin daha önce biz fotoğrafını çektik.
Her geçen gün kendisini geliştiriyor. Şu anda bu sistemin kullanıldığı en büyük belediyelerden bir tanesi biziz.
E, çok e, veri işliyoruz. Yavaş yavaş kendisini geliştiriyor. Şurada gördüğünüz ekrandaki gibi kameralarla e, çöplerin alınıp alınmadığını da her geçen gün kontrol edip daha fazla işte yapay zeka ile birlikte e, aynı zamanda bize mesela evsel atık dışında, konteynerin dışında kalan diğer atıkları da bildir, gösteriyor.
Anlık olarak takip.
beş günlük geriye kaydımız var başkanım.
Hı, şu şekilde göstereyim.
Onları da bakabiliyoruz.
Arka kamera konteynere yaklaştığında yirmi metre, otuz metre, bunu kendimiz belirliyoruz. Fotoğraf çekmeye başlıyor. Anlık takibini yapıyor bu şekilde. Normalde kırmızı olan doluluk şeyimiz, konteynerimiz burada yeşile dönmüş oluyor.
Burada da mesela bir konteyner ihtiyacı daha var. Mesela burayı iki günde bir al.
Ha.
Ee, evet, doluluğuna göre ölçüyor
Ona göre planlama da yapıyorsunuz.
Doluluk oranını veriyor şu anda.
onu.
Kaç günde doluyor? Yarım günde, üç
Evet.
Onu söylüyor.
günde.
Mesela iki günde bir gir buraya. İşte zaten bizim, evet, işte her geçen gün öğrendikçe burada bizim çöp toplama programımızı en optimum seviyeye getirmek için yapay zekanın bize en büyük faydası bu.
Ona göre verimliliği artırıyorsunuz. Gereksiz yere tur atmıyorsun.
Gereksiz yere dolaşmak zorunda kalmayacağız.
Gereksiz mazot harcamıyorsun.
Evet.
Gereksiz tabii bir sürü şey.
Demirtaş e, Prestij'in orası başkanım. Arkadaşlar orada şu anda e, tam aldıkları noktadayız. Normal konteynerleri alabiliyor. Şu anda tepeye geldi.
Ha, alttan da başladı.
İçindeki mantarla da tekrar bastığı zaman şey.
Şu anda temizlik hizmetlerindeyiz. Yeni hayata geçirdiğimiz birkaç aydan beri de denemelerini yaptığımız yapay zeka ile hem araç kontrolü hem saha kontrolü ve bu verilerin işlenmesiyle verimi artıracak, personelden, mazottan, zamandan verim artışı sağlayacak projeyi inceliyoruz. Bunun yanında yerüstü konteynerlarımız da üç bin litre hacme çıktı. Bu da hem görsel olarak hem mekan tasarrufu olarak hem de vatandaşlarımızın, sakinlerin daha hijyenik bir ortamda temizlik hizmetlerini yapmamıza sağlıyor. İki projede de zamandan, ta, e, temizliğin veriminin artışından ve kontrol olarak da iş güvenliği açısından da çok güzel bir hizmete de geçti. Ben müdürümüze, başkan yardımcımıza, emeği geçenlere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bütün amacımız hem Osmangazi Belediyesi olarak daha iyi hizmet vermek, vatandaşların yüksek kalitede temizlik ve bunun standardının sürekli olması. Çünkü bir sefer yapmakla olmuyor. üç yüz altmış beş gün gerekli olan bir ihtiyaç. Bu konuda da ekiplerimiz, arkadaşlarımız çalışıyor. Hepsinin emeklerine sağlık.